Bulunurdu. Ve kânet ba'dul medaris, bazı okullarda ne oldu? Tehtevi içeriyordu. Fevka zalik, bunun daha üstünü, yani hani daha fazlası vardı. Bundan daha fazlası vardı. Ala melaibe. Evet, melaib gayrimunsarif bir kelime. Ala melaibi gelmesi gerekirken gayrimunsarif olduğu için cer halini lafzen fetha alıyor. Ala melaibe. Melaib nedir arkadaşlar? Mel'abun çoğulu. Oyun sahaları içerirdi. Lir riyadeti. Eğer burada melaib muzaf olarak gelseydi, yani lam olmayıp şurada ala melaibir riyadeti, spor oyun sahaları anlamında muzaf gelseydi, o zaman biliyoruz ki gayrimusarrıflar muzaf olduğu zaman veya başında el takısı olduğu zaman cer halini esre ile alır. Bunların dışında daima fetha ile alır. Evet, oyun sahaları olurdu ve okullarında lir riyadetil bedeniye, bedensel faaliyetlerin için veya spor faaliyetleri için veya spor, riyade, spor, bedeniye, bedensel demek arkadaşlar. Bedensel sporların yapılabilmesi için oyun sahaları bulunurdu. Diğer okulların aksine bazı medreselerde oyun sahalarını içerirdi. Fil hevait talk. Evet, fil hevait talk. Talk güzel, açık demek yani. Aslında talak hani ayrılma, bırakma anlamında ya, işte oradaki bulutların havayı bırakıp gidip işte havanın açık olduğu için bu anlamda kullanmışlar. Güzel havada bedensel sporların yapılabilmesi için oyun sahaları bulunurdu. Evet, bu şekilde yapılır arkadaşlar. Ve min emsileti zalik. Evet, yine buna bir örnek de diyor şudur diyor. Ve min emsileti zalik, buna örneklerdendir. Misalün, misalani emsile. Buna veya şuna örneklerdendir. Yukarıda saydığımız bu medrese türüne hangisi örnekmiş? El Camiül Ezher. Ezher Üniversitesi, Ezher Camisi buna bir örnektir. Fehuve, o mescidun, bir mescittir ki tukamu, inşa olunan, fihi, orada ne halakatun liddiraseti, eğitim için halkaların, tabi burada şey diyelim arkadaşlar, inşa olma demeyelim de çünkü halka şey değildir arkadaşlar, bir bina değildir. Yapıldığı diyelim. Yani halkaların, eğitim halkalarının yapıldığı, kaim olduğu bir mescittir. Tuhidu, o mescidin etrafını sarıyor. Bihi, bakın ehate bi harfi ile kullanılır.
Hu zamiri mescide gidiyor. O mescidin etrafını ne yapıyor? Tuhaydu, sarıyor. Min cihatihil müteaddide. Farklı yönlerden, müteaddit, muhtelif anlamında. Farklı yani adet, birçok adetten, farklı cihat yön demek, yönlerden sarıyor. Neden tuhidu getirdi? Şimdi onun arkadaşlar bakın faili geliyor. Gurafun gayri akil olduğu için buradaki fiil müfret müennes olarak geliyor. Gurafun odalar, lisekenit tullab öğrencilerin kalabileceği, iskan olabilmesi için odalar kuşatıyor ki tüsemma bu odalar isimlendiriliyor. Ne diye? Bil ervika. Ervika ruvakın çoğulu arkadaşlar. Ruvak veya revak denir. Ruvak. Ervika diye isimlendiriliyor. Ervika dediği şu arkadaşlar, yani Osmanlı'daki veya Selçuklu'daki şu medrese tarzını ruvak şuna diyorlar arkadaşlar. Şu her sütunun altına ruvak deniliyor. Yani bunu yine Türk Dil Kurumu'ndan bakabilirsiniz. Buradaki sütunların arkasında da arkadaşlar ne odalar var. Bunu kastediyor yani işte eğitim odaları veya öğrencilerin kalabileceği odalar. Ervika diye isimlendirilen öğrencilerin kalması için odalar diyor etrafını sarıyordu. Etrafında vardı. Yeskünuha o odalarda kalır. Tullabu kulli beledin her ülkenin veya şehir anlamında da kullanabilir. Her şehrin öğrencileri bir canibin vahidin. Bir canibin vahidin. Bu da bir arkadaşlar kalıp ifade. Tek taraflı olarak, tek yönlü olarak, yani tek taraflı her ülkenin öğrencileri. Herhalde burada şunu kastediyor yani. Hani odada tek taraflı olarak ya diyor ki aynı şehirdeki öğrenciler veyahut da yani odayı hani bugün sen kullan, yarın sen kullan, öbür gün o kullansın değil de yani tek taraflı olarak her şehrin öğrencileri orada kalır. Evet, sizin anladığınız daha farklı bir şey varsa arkadaşlar siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Bir canibin vahidin, bir yönlü olarak, bir yönlü, tek taraflı anlamında öğrenciler orada kalır. Fehunake orada vardır. Ruvakun ne vardır? Buradaki beled herhalde şimdi anlaşıldı. Ülke anlamında arkadaşlar. Şimdi bakın burada anladım. Ruvakun lişşamiyyin, Şamlılara ait ruvaklar ve ruvakun lil megaribe, Faslılara ait ruvaklar ve ruvakun lil etrak, Türklere ait ruvaklar ve ruvakun lis Sudaniyyin, Sudanlılara ait ruvaklar ve hakeza ve bunun gibi. Yani burada şunu demek istiyor. Yani tek taraflı ne demek?
Yani her ülkeye ait, sadece o ülkenin öğrencilerinin kalabileceği şimdi oldu. O ülkenin öğrencilerinin kalabileceği, kaldığı ruvatlar. İşte Şamlılara ait, Faslılara ait, Türklere ait, Sudanlılara ait ruvatlar ve hakeza ve bunun gibi. Ve la yezalu, ma zale la yezalu, kâne ve kardeşlerinden. Ve la yezalu buradaki olumsuz anlamındadır. Yani aslında şunu diyor. La yezalu zail olmadı, bitmedi anlamında ama biz hala anlamını vereceğiz. Hala devam ediyor. Kim? Tullabul Ezher, Ezher öğrencileri hatta yevm günümüze kadar hala devam ediyor. Buradaki tullab yezalu fiilinin ismidir. Lafzen damme ile gelmiştir. Tullab muzaf, eser muzafın ileyhtir. Hatta yevm arkadaşlar şibih cümle olarak gelmiştir. Yezalu fiilinin cümle olarak gelen, şibih cümle olarak gelen mef'ulüdür, mef'uldür, özür dilerim, haberidir. Tullab ismi hatta yevm haberidir. Mahallen mansuptur. Hatta muzaf el yevm muzaf. Günümüze kadar Ezher öğrencileri hala orada devam etmektedir. Evet, yani Ezher Camisi, üniversitesi, okulu günümüze kadar öğrencilere eğitim vermeye hala devam etmektedir. Bunu söylüyor. Ye'huzune alırlar. Neyi alırlar? Ravatibe şehriyen, aylık maaşlar alırlar. Ma'a dirasetihim, eğitimleriyle beraber. Ma'a dirasetihim, eğitimleriyle beraber. El meccaniye, karşılıksız olarak, yani eğitim yapmış olduğu eğitimden dolayı, orada görmüş olduğu eğitimlerden dolayı karşılıksız olarak diyor aylık maaşlar alırlar. Yani bir nevi burs arkadaşlar. Burada kastettiği burs, yani onlara burs verilir. Neden? Çünkü buradaki öğrenciler işte garip, miskin, işte ancak babalarının okutabileceği fakir öğrenciler olduğu için aylık burs alırlar. Eğitimleriyle, görmüş olduğu eğitimlerinin karşılığında arkadaşlar. Min ribhil evkaf. Nereden peki alırlar bu bursları? Min ribhil evkaf, vakıfların karlarından alırlar. Elleti, öyle vakıflar ki ukifet, vakfolunmuş ala tullabil ilmi, ilim talebelerine, nerede? Bil eser. Ezher'de ilim talebelerine vakfolunmuş. Bakın ukife meçhul olarak gelmiş arkadaşlar. Vakfolunmuş vakıfların karlarından yapmış olduğu karşılıksız eğitimleriyle beraber aylık maaşlar veya burslar alırlar.